Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba, ben Hülya Taş. Sevgili öğrenciler, Türkiye'de üniversite eğitimi almak isteyen yabancı uyruklu öğrenci adayları için güzel bir haberimiz var. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim dönemi için Türkiye'deki devlet ve özel üniversitelerin dört yıllık ve iki yıllık bölümlerine sınavsız giriş yapabilmeniz için başvurular başladı. Bu güzel haberden sonra şimdi sizlere Türkiye'de sınavsız giriş yapabileceğiniz özellikle Türkmenistan ve İran'ın da tanıdığı devlet üniversitelerinde eğitim almanızın önemli avantajlarından, daha sonra da Modum Danışmanlık size eğitim alanında hangi olanakları sağlar, bunlardan bahsedeceğim. Sevgili izleyenler, Türkiye'de devlet üniversitelerinde eğitim almanızın en önemli avantajlarından ilki, yıllık eğitim ücretlerinin çok düşük olması ve ücretlerin T L bazında ödenmesi. Diğeri ise İstanbul'a nazaran daha küçük şehirlerde bulunan üniversitelerde eğitim almayı tercih etmeniz halinde yaşam masraflarınızın çok daha düşük olmasıdır. Diğer bir avantaj ki bence en önemlisi, Türkiye'deki devlet üniversitelerinden mezun olduğunuzda uluslararası geçerliliği olan bir diplomaya kolayca sahip olmanızdır. Sakarya, Yozgat, Bolu, Kütahya, Yalova, Sivas, Gümüşhane gibi şehirlerde bulunan devlet üniversitelerinde işletme, ekonomi, turizm, moda tasarımı, bilgisayar mühendisliği en çok talep gören bölümler arasında yer alıyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var ki o da şu. Devlet üniversitelerinde sınavsız kabuller olsa bile kontenjan engeline takılma ihtimalinizin yüksek olması. Bireysel yapılan başvurularda öğrenciler genellikle kontenjan sorunuyla karşı karşıya kalıyor. Diploma notunuz ve transkriptiniz başvuru yapmaya uygun olsa da genelde ülkeler bazında kontenjanda olduğu için öğrenciler bireysel başvurularından olumsuz sonuç alabiliyor. Modum Danışmanlık, Türkiye'de üniversite eğitimi almak isteyen öğrencilere her alanda kaliteli ve güvenilir hizmetin yanı sıra kontenjan engeline takılmadan dilediğiniz bir üniversiteye sınavsız giriş yapmanızı olanak sağlar. Türkiye'de sınavsız öğrenci kabul eden üniversitelere başvuru yapabilmeniz için İstanbul'da ve Taşkent'te bulunan ofislerimize gelebileceğiniz gibi bizimle WhatsApp üzerinden de iletişime geçerek kolayca başvuru sürecinizi başlatabilirsiniz. Gerek ofisimize geldiğinizde gerekse WhatsApp üzerinden bizimle iletişime geçtiğinizde beş farklı dilde konuşup yazışabilen eğitim danışmanlarımız Türkiye'ye gelmeden önce yapmanız gereken işlemlerin büyük kısmını sizin adınıza tamamlayacaklar. Üniversitelere başvuru sürecinizi hızlı ve güvenilir şekilde yöneteceklerdir. Modum Danışmanlık sadece üniversitelere başvuru sürecinizi yönetmekle kalmayıp bazı üniversitelerin acentamıza sağlamış olduğu burs imkanlarından da yararlanmanıza olanak sağlamaktadır.
Öte yandan Türkiye'ye geldiğinizde sizi havaalanında karşılıyor, kesin kayıt işlemlerinizi tamamlıyor. Dilerseniz yurtlara veya öğrenci evlere yerleşmeniz konusunda da size destek oluyoruz. Geleceğiniz ve kariyer planlamanızı atacağınız bu önemli adımda ihtiyacınız olan profesyonel destek için bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Yakında bir başka konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.